Altın takılar birçok kadının vazgeçilmezi ama bir de ilmek ilmek işlenen kişiye özel tasarımlar var ki onlar belki de en kıymetlisi. Bir başka örneği dahi olmayan takılar üreten bir atölyeye gidiyoruz şimdi.
Altının her türlüsü çok kıymetli ama yirmi dört ayar olunca ehemmiyeti bir başka oluyor doğrusu. Türkiye'de yirmi dört ayar altını işleyense sadece birkaç usta var. Onlardan ikisi ise yanımda, Uğur Taş ve Cevat Genç. Kişiye özel nadide parçalar çalışıyorlar. O parçalardan birisini de boynumda taşıyorum. Fiyatı ise üç yüz yetmiş beş bin lira. Kaç yaşında girdiniz bu işe?
Bu mesleğe on sekiz yaşımda girdim. Bu meslekte sevgi en önemli kısım. Bu işin olmazsa olmazı. Belki günde bir santim bir santim ilerleyerek bir zincir örüyor. yirmi dört ayarda da yani tamamıyla elde yapıldığı için bunun makinede falan yapılabilir bir kısmı yok.
Ben bir şey fark ettim. Ümit Bey galiba bu işte gözlerini bozmuş. Doğru mu?
Evet, doğru. Sabır, sevgi, her şey birleşiyor burada.
Bu parmağımdaki yüzükler bir tane sadece. Yani bir daha almak isteseniz, birinde görseniz, beğenseniz, Cevat Bey, Uğur Bey yapar mısınız deseniz yine de yapmam mı diyeceksiniz müşteriye?
Mümkün değil. Yapamayız, mümkün değil. Bir şirket olarak da tamamen kişi özel tasarımlar olduğu için bir benzerini daha yapmıyoruz.
Biz izleyen biri dedi ki eşim için, sevgilim için, sevgililer günde geliyor bu arada. Hı. Şöyle bir yüzük tasarladım, benim hayalim, bunu yapmanızı istiyorum dese, bu çizimi de size getirse yapılabilir mi? Ortak bir paydada buluşulabiliyor mu?
Tabii, tabii. Onlardan mesela aldığımız fikirlere de bakıyoruz. Biz de e, şöyle olur, böyle olur deyip yönlendirme de yapabiliyoruz.
İnci küpeli kız tablosundan çıkmış gibi adeta. Kulağımdaki bu küpe on günde ilmek ilmek işlendi. Fiyatı on sekiz bin lira, ağırlığıysa on gram.
Bu müşterilerimizi korkutmasın. Ürün skalamız iki bin T L'den başlayıp beş yüz bin T L'ye kadar çıkıyor.
Ve hepsi yirmi dört ayar oluyor.
Hepsi yirmi dört ayar, tamamen el üretimi, kişinin kendisini özel hissedeceği ürünler.